Evet arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle Arı Yayınları İlk Prova Matematik Soru Bankası'nda Ünite 1 Test 9'da dersimize devam ediyoruz. Gençler, birinci sorumuza başlamadan önce kanalıma abone olur ve videoları beğenirseniz çok sevinirim. Evet, 72 tam %17 ondalık gösterimini onun kuvvetlerine göre çözümlenmiş hali aşağıdakilerden hangisidir diye soruyor. Şimdi gençler, 72 sayısında incelediğim zaman 7 onlar basamağında, biz onu nasıl yazıyoruz kuvveti olarak? Bakın 10 üstü 1 olarak yazarız. Evet, 2 birler basamağında gençler 1 demek bizim için 10 üstü 0 demektir. Evet, burada 1 onda birler basamağında yani 10 üstü eksi 1 demektir. 10'da 1 kesir olarak yazarsam 1 bölü 10 demektir. Bu da 10 üstü eksi 1 demektir gençler. 7 de yüzde birler basamağında yani 10 üstü eksi 2 olarak yazılır. Şimdi öndeki katsayılarla beraber çarpacağız. Yani 7 çarpı 10 üstü 1 olacak. Bakın 7 çarpı 10 üstü 2'yi ve 7 çarpı 10 üstü 0'ı siliyorum. Evet, devam ediyorum. 2 ile 10 üstü 0'ı çarpacağız. Evet, onda birler basamağında 1 var. 1 çarpı 10 üstü eksi 1 olacak. Bakın burada eksi 2 olduğu için siliyorum. Evet, o halde 1 çarpı 10 üstü eksi 1 ve 7 çarpı 10 üstü eksi 2 ile C şıkkı da sorumuzun doğru yanıtı olur diyelim. Evet gençler, C'yi gösterelim ve devam edelim. Şeklinde çözümlenen ondalık gösterim aşağıdakilerden hangisidir? Gençler 10 üstü 3 demek 1000 demektir. 4 ile çarparsak 4000 olur. Artı 10 üstü 2 100 demektir. 2 ile çarpıyorum. 200 olur. 4000 ile 200'ü toplarsak zaten ne oldu? 4200 oldu. Bakın 10 üstü 0'a kadar tam kısımdaydı. 10 üstü 0 ve 10 üstü 1 olmadığı için artık virgülü koyabiliriz. Evet, onda birler basamağında 5 var. Yani virgülden sonraki ilk sayımız 5 olacak. Evet, binde birler basamağında 2 var. Şimdi onda birlerle binde birler arasında gençler yüzde birler yani 10 üstü eksi 2 var. Burada 10 üstü eksi 2 ile herhangi bir sayı olmadığı için ne yapıyoruz? Sıfırla tamamlıyorum. Evet, virgülden sonraki üçüncü sayımızı da binde birler basamağına 2 yazarak tamamlıyoruz. Evet, 4200 tam binde 502 olur. Sorumuzun yanıtı B şıkkı doğru cevap olur diyelim. Evet, devam edelim. Üçüncü soruya geçelim. Şeklinde çözümlenen ondalık gösterim aşağıdakilerden hangisidir? Gençler biz bazen ne yazabiliriz? Bakın 10 üstü 1'in önünde aslında 1 çarpı 10 üstü 1 vardır. 10 üstü 0'ın Önünde 1 çarpı vardır. Buradaki gizli sayıyı 1 olarak yazabilirim. Yani katsayı eğer 1 ise yazmayabiliriz de. O halde 1 çarpı 10 üzeri 1 10 demektir. Bakın burası 10. 1 çarpı 10 üzeri 1 0. 10 üzeri 0 zaten 1 demektir. 1 ile çarparız. 1 olur. 10 ile 1'i topluyorum. 11 olacak. C ve D şıkları gider. Evet. 11 tam. Evet. 10 üstü eksi 1 olmadığı için ilk basamağa 0 yazıyorum. Evet. 10 üstü eksi 2 ve 10 üstü eksi 3'e de önündeki katsayılar 1 yazılır. Evet. 11 tam binde 11 olur. A şıkkı doğru cevaptır deriz. Evet. Dördüncü soruya geçelim. Şeklinde çözümlenen gösterim tam kısmı kaç basamaklıdır? Şimdi gençler baktığım zaman 10 üzeri 3000 demekti. 4 ile çarparsak 4000 demektir. Şimdi 10 üzeri eksi 1 virgülden sonraki sayıdır gençler. Evet, ilk basamak o halde 5 olacak. 10 üzeri eksi 2 yani %1'ler basamağında 3 olacak. Binde birlerde 6 olacak. Benden tam kısmını istemişti. 4004 basamaklı bir sayıdır diyoruz. Ve B şıkkını doğru yanıt olarak işaretliyoruz. Evet, devam edelim. Evet arkadaşlar, 5. soruyla devam ediyoruz. Binde 78 kesirinin 10'un kuvvetlerine göre çözümlenmiş hali aşağıdakilerden hangisidir? Gençler binde 78'i ondalık sayı olarak yazacak olursam 0 tam binde 78 olarak yazarız. Gençler burada şunu çok rahat yapabilirsiniz bakın. Evet, buradaki tam kısımdaki sayımız aslında kuvvet olarak yazacak olursam bakın buradaki 0'ı 10'un kuvveti, eksi 1'i 10'un kuvveti olarak düşünün. Eksi 2 ve eksi 3 olarak eşleştirecek olursak 0 ile çarpmada yutan eleman olduğu için yazmıyorum. 7 çarpı 10 üstü eksi 2 olur. Bakın eksi 2'yi ne yaptım? 10'un kuvveti olarak yazdım. Artı 8 çarpı 10 üstü eksi 3 olarak yazarız diyoruz. Şıklara baktığım zaman 10 üstü eksi 1'leri 10 üstü 1 ve 10 üstü eksi 1'i siliyorum. Evet, C şıkkı da sorumuzun doğru yanıtı olur deriz. Evet, temizleyerek 6. soruya geçelim. 888 tam binde %88 ondalık gösteriminin onun kuvvetlerine göre çözümlenmesinde aşağıdaki terimlerden hangisi kullanılamaz? Şimdi gençler bakın birler basamağından başlarsam bu 10 üzeri 0 demektir. 10 üzeri 1, 10 üzeri 2, 10 üstü eksi 1 ve 10 üstü eksi 2'dir. O halde baktığım zaman 8 çarpı 10 üstü 2 kullanılır. 8 çarpı 10 üzeri eksi 1 kullanılır. Evet, 8 çarpı 10 üstü 0 kullanılır ama 10 üstü eksi 3 arkadaşlar 3. sayıdır virgülden sonraki diyoruz ve C şıkkı kullanılamaz der. C şıkkını doğru yanıt olarak gösteririz.
Evet, devam edelim gençler. 7. soruya geçelim. Yukarıda verilenlere göre x artı y kaçtır? Şimdi 7 çarpı 10 üzeri 0 arkadaşlar zaten ne demektir? 7 demektir. O halde x'in değeri 7 tam. Evet, 10'da 1 demektir. 8'de o halde 10'da 1'ler basamında 7 tam 10'da 8'dir. Y'ye baktığım zaman 8 çarpı 10 üzeri 1 80 demektir. Evet, 10'da birler basamağını yazdık. Pardon, onlar basamağını yazdık. Birler basamağı boş. Gençler bakın 10'da 10 üzeri eksi 1 ve 10 üzeri eksi 2 yok. Yani 10'da birler ve yüzde birler yok. O halde virgülden sonra 2 tane 0 ekliyorum. Binde birler basamağına da 7 yazıyorum. Şimdi bu sayıları toplayacak olursam 80 tam binde 7. Evet, tam kısımları ve virgülleri alt alta yazıyoruz. Toplama işleminde virgüllerin sağındaki sayıları sıfırla tamamlayabiliriz. Virgülü yazdım. 87 tam binde 807 olur. Sorumuzun yanıtı A şıkkı doğru cevap olur diyorum. Evet, devam edelim. 3. 8. sorumuza geçelim. 3 bölü 8 kesrinin onun kuvvetlerine göre çözümlenmiş hali aşağıdakilerden hangisidir? Gençler 3 bölü 8'i öncelikle ondalık gösterim haline getirmek için paydayı 10, 100 veya 1000 yapmaya çalışıyorum. Şimdi 8'i eğer ben 125 ile çarparsak paydamız 1000 olur. 125 ile 3'ü çarparsak da 375 olur. Bunu ondalık haline getirecek olursam 0 tam binde 375'tir. Şimdi gençler burada 0 zaten bizim için 10 üzeri 0'dır. Yani birler basamağındadır, yazmıyorum. Evet. Bu eksi 1, 10 üzeri eksi 1, 10 üzeri eksi 2 ve 10 üzeri eksi 3'tür. O halde 3 çarpı 10'da birler basamağında olduğu için 3 çarpı 10 üzeri eksi 1 yazdım. Artı 7 çarpı 10 üstü eksi 2 artı 5 çarpı 10 üstü eksi 3 olarak yazdık. Evet, baktığım zaman arkadaşlar burada doğru cevabı nerede görüyorum? Evet, B şıkkında doğru yanıt olarak görüyoruz. Evet, devam edelim. 9. sorumuza geçelim. Yukarıda verilen terimlerden hangisi 666 tam %66 ondalık gösteriminin onun kuvvetlerine göre çözümlenmesinde kullanılamaz diye soruyor. Şimdi arkadaşlar bakın şuradaki birler basamağında 10 üstü 0 yazıyordum. Bu 10 üstü 1 demekti. Bu da 10 üstü 2 demektir yüzler basamağında. Evet, bu 10 üstü eksi 1'di. Onda birler basamağında bu da 10 üstü eksi 2'dir. Şimdi baktığım zaman 6 çarpı 10 üzeri eksi 10 üzeri 2 var. Evet, yani birincisi var.
Evet. 6 çarpı 10 üstü eksi 2'yi en sonunda yazacağım. Bakın burası 6 çarpı 10 üstü eksi 2'dir. Yani 2 var. 6 çarpı 10 üzeri 0 var. Ama 6 çarpı 10 üstü eksi 3 yok. Gençler bu ne demektir? Binde birler basamağında sayımızın en sağındaki evet 3. basamakta olacak virgülden sonra diyoruz. Evet 3'ü kullanamayız. C şıkkını doğru yanıt olarak işaretleriz. Evet 10. sorumuza bakalım. Yukarıda verilen x sayısı aşağıdakilerden hangisi ile toplanırsa 500 sayısı elde edilir. Gençler öncelikle x sayısına bakarsam 2 çarpı 10 üzeri 2. Evet 10 üstü 2 100 demektir. 2 ile çarparsam 200. Bakın onlar ve birler basamağı yok. Virgül. Evet binde birler basamağında 4 yazacak. O halde onda ve yüzde birleri sıfırla tamamladım. 4'ü yazdım. Şimdi neyle toplarsam 500 olur diyoruz. Ne yapmam gerekir? 500'den 200 tam binde 4'ü çıkarmam gerekir. 200 tam binde 4'ü çıkaracağız. Şimdi çıkarma işleminde eksik basamakları sıfırla tamamlıyorum. Şimdi gençler sıfırdan 4 çıkmaz. 1 elde alırsam, 1 onluk alırsam burada 4 kalır, diğerleri 9 olur. Burası 10 oldu. 10'dan 4 çıktı 6, 9, 9 virgül 9, 9, 4'ten 2 çıktı 2. 299 tam binde 996 olur diyoruz. Bu da nerede var gençler? A şıkkında doğru cevabı görüyoruz. Evet devam edelim. 11. soruya geçelim. X eşittir 1 tam 10'da 4 olmak üzere x kare sayısının 10'un kuvvetlerine göre çözümlenmiş hali aşağıdakilerden hangisidir? Gençler x'in değerini yani 1 tam 10'da 4'ü önce kesir olarak yazmak istiyorum. 14 bölü 10 olarak yazdım. Şimdi bu 14 bölü 10'un karesini alacağım. Bakın her iki tarafın karesini alırsam evet 14'ün karesi ve 10'un karesi olarak düşüneceğiz. Gençler 14'ün karesi 196 bölü 10'un karesi 100'dür. Şimdi 196 bölü 100'ü tekrar onları kesir haline getirecek olursam 196'yı 100'e bölüyorum. 1 tam %96 olur diyoruz. Evet devam edecek olursam evet birler basamağı 10 üzeri 0'dı gençler. Evet 10'da birler basamağını 10 üstü eksi 1 ile yüzde birler basamağında 10 üstü eksi 2 ile gösteriyorum. Peki o halde çözümleyecek olursak 1 çarpı bakın 1 ile 10 üstü 0'ı çarpıyorum. Artı 9 çarpı 10 üstü eksi 1 artı 6 çarpı 10 üstü eksi 2 olur. Peki baktığım zaman 10 üstü eksi 3'leri direkt gördüm, sildik. Evet, 1 çarpı 10 üzeri 0 olması gerekiyordu. 1'i sildim. O halde D şıkkı da sorumuzun doğru yanıtı olur derim. Evet devam edelim. 12. soruya geçelim.
Yukarıda verilen eşitliğe göre x eksi y kaçtır diye sordu. Gençler şimdi virgülden önceki tam kısımda bakın yüzler basamağına kadar sayımız var. Yani 7 çarpı 10 üzeri 2 burası ile eşleşiyor. 7 ile eşleşiyor. Devam edecek olursam 5 çarpı 10 üzeri 1 50 demektir. Demek ki onlar basamağında 5 yazacak. O halde x'in değeri 5 olur diyoruz. Devam edecek olursam evet 3 çarpı 10 üzeri 0 arkadaşlar birler basamağında yazıyor. Şimdi onda birler basamağı, bakın burası onda birler basamağıydı. Zaten yazmıyor. Evet 4 de yüzde birler basamağı yani 10 üstü eksi 2'dir. O halde buraya yazılması gereken sayı 4 çarpı 10 üstü eksi 2'dir. Eşleştirdiğimiz zaman y'nin değeri eksi 2'dir. Evet x'e 5 dedik. Y'ye eksi 2 dedik. Bizden istediği x eksi y idi. 5'ten eksi 2'yi çıkaracağım. Bakın 2 eksi yan yana gelince artıya döner diyoruz. 5, 2 daha 7 olur. O halde C şıkkı doğru yanıt olur diyoruz. Evet devam edelim gençler. C'yi gösterelim. 13. sorumuza geçelim. Şeklinde çözümlenen ondalık gösterim ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Gençler öncelikle sayımızı oluşturalım. Evet 10 üstü 3 demek 1000 demekti. 4 ile çarpıyorum. 4000 ile başlayacağız. Evet 10 üstü 0 1 demekti. 5 ile çarparsak 5. O halde 4005 tam. Evet onda birler basamağı yok. 0 ile tamamladım. Yüzde birler basamağında 7 var. Ve binde birler basamağında 8 var. Evet 4005 tam. 1000'de 78. Şimdi baktığımız zaman yüzler basamağında 0 rakam var. Evet. Yüzler basamağında 0 rakam var. Doğrudur. 7 rakamının basamak değeri 0 tam %7'dir. Bakın 7 basamağı, 7 rakamının basamak değeri 0 tam %7 doğrudur. Tam kısmı 3 basamaklıdır diyor. Gençler tam kısmı 3 değil 4 basamaklıdır. Yani bu bilgi yanlıştır ve sorumuzun yanıtıdır. Binde birler basamağında 8 vardır. Evet. Binde birler basamağında 8 rakam var. Bu da doğrudur. Evet C şıkkını göstererek 14. soruya geçiyorum. Şeklinde çözümlenen gösterimin okunuşu aşağıdakilerden hangisidir? 8 çarpı 10 üzeri 2. Gençler ne demektir? 800 demektir. Evet. Onlar birler basamağı yok. Evet onda birlerde 5. Virgülden sonraki ilk sayımız 5. Yüzde birler yok. Sıfırla tamamladım. Binde birler yani 10 üzeri eksi 3'te de 4 var. Evet 800 tam. Binde 504 oldu. Evet baktığımız zaman 800 tam binde 504 sayısını A şıkkında okuyorum. Evet devam edelim. 15. soruya geçelim.
Şeklinde çözümlenen ondalık gösteriminin %1'ler basamağına göre yuvarlanmış hali aşağıdakilerden hangisidir? Gençler öncelikle sayımızı oluşturalım. 5 çarpı 10 üzeri 1 50 demektir. 4 çarpı 10 üzeri 0 da 4 demektir. Toplarsam 54 tam. Evet, onda birler yok. Sıfıra tamamladım. Yüzde birlerde 3, binde birlerde 7 var. Şimdi sayımız 54 tam binde 37. Yüzde birler basamağına yuvarlarken gençler yüzde birler basamağı ne var arkadaşlar? 3 var. Evet, 3'ün yanındaki sayıya bakıyorum. Evet, 7 5'ten büyük olduğu için 3'ü 1 arttıracağım. 54 tam %4 olur sayımız diyoruz. Bunu da nerede görüyoruz? D şıkkında doğru yanıt olarak görüyoruz. Evet, temizleyerek 16. sorumuza geçelim. Şeklinde çözümlenen ondalık gösterimin ondalık kısmındaki rakamların basamak değerleri toplamı. Şimdi gençler öncelikle sayımıza bakalım. 8 çarpı 10 üzeri 1 80 demekti. 7 çarpı 10 üzeri 0 da 7 demektir. Toplarsam 87 tam. Evet, onda birler basamağı yok. Sıfıra tamamladım. Yüzde birler basamağında 5 var. Binde birlerde de 5 var. 87 tam binde 55. Peki benden ne istiyor arkadaşlar? Ondalık kısmı, yani virgülden sonraki sayıları istiyor. Basamak değeri dediğimiz arkadaşlar sayı değeri deseydi ayrı ayrı rakamsal değerine bakacaktık. Basamak değeri de 0 tam binde 55 olur diyoruz. Bakın virgülden sonraki sayıyı yazıyoruz. Tam kısmını da sıfırla tamamlıyoruz. Evet, bunu da nerede görüyoruz? D şıkkında doğru yanıt olarak işaretliyoruz. Evet gençler, bu soruyla da dersimizi burada bitiriyoruz. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın gençler.